Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ihtiyacınız olduğunu hiç bilmediğiniz inanılmaz okul malzemelerine bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Siyah bir kartona uhu koyduğumuz zaman evet bu artık çok eskide kalmış. Bu arada bu olayı yaşarken o kenarlardan çıkan uhular beni deli gibi rahatsız ediyordu. Ama şimdiki teknolojiye bakın, bu bir yapışkanlık kalem. Önce tasarla sonra yapıştır ve artık o kenarlardan çıkan uhu izlerine son. Gerçekten muazzammış. Keşke benim zamanımda da böyle şeyler olsaydı. Aynı zamanda kartona bir yazı yapıp üzerine sim döküp böyle simli bir şeyler tasarlayabilirmişiz. Vallahi mükemmel ya. Ana. <laughs> Takım elbiseli ve sinirli olan bir iş insanı şeklinde bir silgi mi? Küçükken bu tarz farklı silgilerin hastasıydım. Kokulu silgilere bayılıyordum. Siz de kokulu silgileri seviyorsanız yorumlarda kendinizi belli edin. Acaba o silginin üzerine parfüm mü sıkıyorlardı? Nasıl kokuyordu ya? Bakalım bu okul malzemesine ihtiyacım varmış. Bu bir cetvel şeklinde bir kalem. Aa! Aha! Oha! İnanılmaz bir şey. Gerçekten şöyle malzemelerimiz oldu da biz mi okulu sevmedik ya? He? Bu kalem o kadar muazzam ki hem pergel şeklinde olabiliyor hem cetvel şeklinde olabiliyor. Aynı zamanda tırtıklı çizgiler çizebiliyorsun. Çok iyi. Kalem benim öğrencilik zamanımda olsaydı bununla çok güzel notlar alırdım net. Ama bu olay bence bir başyapıt. Bir başyapıt ama benim zamanımda niye yoktu? Bak çok sinirleniyorum ya. Neden yoktu benim zamanımda şöyle bir şey? Az mı o Word dosyasını elimizle 10 saat boyunca yazdık? Bu bir silgi mi? Kurşun kalem şeklinde silgi mi yapmışlar? Ay çok tatlı bir şey. <gasps> Yerim ya. Kesin bu kokuyordur var ya. Hem de bu silgiyle silmek aşırı keyifli değil mi? Şuna bakın. Bayağı da güzel siliyor ha. Bunlar nasıl kalemlermiş? Kesinlikle bu kalemlere de ihtiyacım var bu arada. İçinde jelli bir şey. Aa, sanki içine kan koymuşlar gibi. Rengine ve dokusuna bakabilir miyiz lütfen? Sanki içinde slime'lı bir şeyler varmış gibi. İnce uçlu kalemlere bayılırdım ben. Şu an gerçekten bu kalemlerle bir şeyler yazmak istedim ya. Oo, şimdi bayağı rahatlatıcı bir video izleyeceğiz herhalde. Kalemlerimizi düzenleyeceğiz. Bir tane organizer getirdik kalemlerimiz için ve bunların içine pastel boyalarımızı koyuyoruz. Oha, ne kadar büyük. 120 tane pastel boyam mı var? Ay, bunlarla bir güzel resim yapılır ki şu an. Hii, bayıldım ben. Ay, gerçekten izlemesi aşırı keyifli değil mi? Her çeşitten, her renkten kalemim var. Bunlarla o kadar güzel resimler yapabilirsin ki, o kadar güzel notlar alabilirsin ki. Şu an gerçekten bu videodan sonra okula yeniden başlama isteği geldi ya. Bu neymiş böyle? Arkada kromeli şeyler var. Bakın o daha fazla ilgimi çekti şu an. Neymiş bu? Ana! Bu tükenmez kalem silgisi mi? Hayır, kurşun kalemmiş. Kurşun kalemin silgisiymiş bu. Ha?
Sonra da o silgi tozlarını götürmek için mini fan var ya. Yok ya, silgi tozu en güzel bu şekilde gider gerçekten. Şöyle elinin tersiyle iteceksin veya üfleyeceksin. Bunlarla not almak çok keyifli oluyor. Sen de böyle renkli kalemlerle not alıyorsan like. Ya bu benim küçüklüğümde vardı ve ben buna bayılıyordum. Şimdi yeni moda herhalde tekrar çıkmış damgalı kalemler. O kadar güzeldi ki sürekli ellerime damga basardım ben bu kalemlerle. Aynı zamanda tabii ki de ışıklı kalemler de vardı. Bunlarla not almak aşırı keyifli oluyor. Unicornlu okul malzemeleri mi? Bayılırım şu an. Postitler, mostitler, simli damgalar. Oo, çok sevimli. Hello Kitty'li bir kalem tıraş mı? Neden benim zamanımda böyle bir şey yoktu? Aynı zamanda oha, aynı zamanda içinde oyuncağı da var. Bu tarz oyuncağı hatırlayan notlar bir kendini belli etsin. Bu toplar beni aşırı sinir ediyordu nedense. Sürekli içini kırıp o topları almak istiyordum. <laughs> Pez kutusu ve oha, içinde not defteri var. Hem şekerini yiyorsun hem not tutuyorsun. Çok güzel. Bu nasıl bir okul çantasıymış? Benim küçükken çekçekle okul çantam vardı. İçine her kitabı koyardık. O kadar ağırdı ki anca çekçekle götürebiliyordum onu. Bu arada okul çantasına ihtiyacı olup olmayan her şeyi dolduranlar bir kendi belli edebilir mi lütfen? O çantalar bir ağırdı. Az kambur olmadık o çantalarla ya. Ben o gün ders işlemeyeceğimiz kitabı bile koyardım. Siz de bendenseniz yorumlarda kendinizi belli edin. Ama bu bayağı USB'li falan bir şey. Ay, içine harbi sen de her şeyi doldurdun. Sen de bendensin. Bunlara sahip olup okula gitmek istiyorum ya. Kalem kutunun güzelliğine bakar mısınız? Ay bayıldım. Aynı zamanda bir telefon kılıfı. Oy şuna bakın, raptiye falan, ataç. Oo, not defteri. Hepsi çok güzel. Isırık alınmış cookie şeklinde bir not defterime bayıldım. Lütfen bunlara ihtiyacım var. Kesinlikle ama kesinlikle ihtiyacım var. Dev bir kalem. Neredeyse 200 dolar mı? Ne kadar büyük bir kalem. Ne yapacağız ki bu kalemi? Ana, ablanın boyu kadar. Garip bir şekilde ihtiyacım olmamasına rağmen böyle bir kalem istedim. Ben bunu değnek yerine de kullanırım. Aynı zamanda baston yerine de kullanırım. Arka plana da koyarım. Yazı da yazarım. Gerçekten bu kaleme çok ihtiyacım var. İstek değil, ihtiyaç arkadaşlar. Çok ihtiyacım var bu kaleme. Bunlar nasıl bir şeymiş? Havuçlu havuçlu postitler. Ay çok tatlı. Tam bir kitap ayrıcı yerine kullanabilirim ben bu postitleri. Cetvelin tatlılığına bakın. Back to school. Bu bir kalem tıraş. Ben bu kalem tıraşın aşığıyım. Benim zamanımda böyle kalem tıraşlar vardı. Ama bizimki böyle manuel bir şekilde açılıyordu. Bu bayağı dijital ya. Çok iyi. Kesinlikle bu kalem tıraştan alıp rahatlamaya ihtiyacım var. Bu ne? Neymiş bu? Damga mı?
Ana! Oha, çok güzel bir şey bu. Her şeye uyumu sağlayabiliyor. Resmen damga gibi. Okullarda her eşyanızın üzerine adınızı soyadınızı yazıyorsunuz değil mi? Bizim zamanımızda da kaybolmasın diye böyle şeyler yapardık ve şu an bunun dijitalini görüyoruz, muazzam. Keşke bunu benim zamanımda da düşünseydiniz. Üzdünüz beni. Pembiş bir hesap makinesi mi? Benim bölümümde matematiğe hiçbir şekilde yer verilmediği için hesap makinesine ihtiyacım yoktu. Ama tabii ki de ihtiyacım olması bile böyle bir hesap makinesi isterdim. Aa, ama bu çok güzel bir şeymiş. Yapacaklarını yazıyorsun ve oradan tik işaretini atıyorsun. Çok güzel. Tabii ki de biz yine bunları manuel yöntemlerle yapıyorduk. Her şeyin teknolojisinin olması biraz güzel ya. Oha, bu nasıl bir not kağıdı? Çok güzel ya. Gerçekten şöyle şeyleri gördükçe tekrar okumak istiyorum. Büyük ihtimal birçoğumuz bu kalemlerin varlığından haberdarız. Tek kalem ve bütün renk gerçekten çok hoşuma giderdi. Ben bunların hepsine birden basardım. Sonra o kalemi bozardım. Siz siz olun, sadece ihtiyacınız olana basın. Benim gibi hüsrana uğramayın. Şöyle kutu açılışları gerçekten muazzam değil mi ama? Şuna bakın. Ne bu? Minnak bir kitap okuma ışığı. Şeffaf mini bir zımba. İçinde ne kadar zımbanın kaldığını görebiliyorsun. Çok güzel. Aynı zamanda bu ne ya? Daksil mi? Oha, daksilin güzelliğine bakın. Dijital saat çok güzel. Metrenin güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım. Minnak bir makas mı? Ay, şu an bu video beni deli gibi rahatlattı. Oraya bir de Sibel yazar mısın lütfen? Bir de imzamı at. Derste sıkıldıkça dakika başı imza atanlar bir like'la kendini belli etsin. Cute pen. Ana, bu bir kalem kutu. Buzdolabı şeklinde kalem kutu mu? Oha, ay çok güzel. Kesiyorsun. Ya bu olay çok iyiymiş işte. Bizim zamanımızda niye bu yoktu peki? Biz şöyle keserdik. Makas da zor bulurduk. Nasıl bir çile ya? Şu çileye bak ya. Aha, işte böyle oluyordu sonunda. Evet, kesemezmişiz arkadaşlar. Evet, okuldan bayağı uzak olduğum şu an bu videoda anlaşıldı. Ay, ne güzel bir kalemmiş ya bu. Bu mürekkepli bir şey herhalde. Ne kadar ince çiziyor. Aşırı ince çizgiler ve bu renk nedir? Minnak makas. Aa, çok sevimli. Tutma yerleri nasıl ya? Sanki pati gibi gördüm ama değil. Hiçbir şekilde yerde kaplamıyor. Çok güzel. İstediğin rengi oluşturabildiğin bir keçeli kalem düşünün. Buna kesinlikle ihtiyacım var. Buna aşırı güzel renkler oluştururdum ben. Sarı attık, azıcık da kırmızı. Şu an harbiden okula gitmiş olmasam bile bunu alıp rengarenk kalemler icat etmek istiyorum. Ay, aynı zamanda aşırı rahatlatıcı bir şey. Çok da güzel yazıyor valla. Ne güzel. Hem istediğin rengi yapıyorsun hem de rahatlıyorsun. Onda 10 bir şey, kesinlikle ihtiyacım var. Bu nasıl bir şeymiş böyle? Ay, çok rahatlatıcı bir şey. Maru Liner.
Ha, normal keçeli kalemlerden farklı. Çünkü bunun ucu yuvarlak ve bir sürü ponponlar çizebiliyorsun. Ay çok güzelmiş. <gasps> Renkleri falan da aşırı iyi. Şu an kitap okuyasım geldi bu kalemlerle. Nereden bulabilirim? Çok güzel. Sanki alıp dudağıma süresim var şu an bu kalemleri. Lip balmlara benziyor. Görünmez kalem. Evet, hiç hayatımda hiç görünmez kalem görmedim. Yine keçeli kalemler, hem de bir sürü. Bu arada aşırı markalı bir şey sanırım bunlar. Bu kalemle aşırı güzel kalın çizgiler çizebilirsin ve şu an ben kağıttan çok suratımı boyayasım geldi bununla. Kesinlikle ihtiyacım var. Okula gitmiyorum ama ihtiyacım var arkadaşlar. Evet. Özellikle böyle Illustrator falan çalışanlar için bence tasarlanmış bir kalem bunlar. Bu ne ya böyle, hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. Aa, ne var onun içinde ya? Siyah kömür gibi. Aa, bayağı vintage bir şey. Aa, çok güzel. Onun içine bir şey damlattın. Harbiden kömür gibi. Aramızda görsel sanatlarla ilgilenenler var mı? Kesinlikle bundan almalı bence. Sulu boya gibi ama aynı zamanda kara kalem gibi de. Çok garip. Güzel. Bakayım burada ne varmış? Kutu açılışı yapıyoruz şu an. Evet, bir sürü. Ah, minik sevimli bir maket bıçağımız çıktı. O ne? Patili matili bir şey. Ay ne o? Daksin mi? Ne tatlı. Tam kalem kutunun içine koyulmalık şey. Bu da silgi herhalde. Ay çok güzel. Cetvel. Aa, hem de patili matili. Şeffaf bir şey. Çok güzel. Tam kedi severler için tasarlanmış bu okul malzemeleri bence. Bu da ne? Şekilli daksil mi silgi mi? Algılayamadım ama çok güzel bir şeye benziyor. Hepsi de patili. Patili makas. Bu ne? Açacak. Hem de şeffaflı. Ne güzel görünüyor. Patili ayraçlar. Okula giderken gerekli gereksiz her şeyi çantasına tepiştirenlerden misin? Yorumlara. Ben öyleydim ve gerçekten şöyle düzenli bir çantaya ihtiyacım vardı. Şu an hala var. Mesela bu çantayı aynı zamanda değiştirebiliyorsun. Az önce pembeydi, şimdi leoparlı bir şey oldu. Bu da makas mı? Aa, güzel bir makas. Zımba. Ha, içinde bir sürü şey var. Metre var, makas var, zımba var, bant var. Çok iyi. Bu ne? Onun ne olduğunu algılayamadım, evet. Aynı zamanda cetvel mi? Büyüteç var. Böyle küçük şeylerden çoklu şeyler çıkıyor ya, bayılıyorum. Burada kalemlerini koyacağın yerler var. Ve kocaman abinin boyu kadar resmen. Bayağı bavul bu. Sen resmen onun içine girip saklanabilirsin ya. Böyle jelli kalemlere bayılıyorum da yani bu renk ne? Aynı zamanda bu kağıt da çok güzelmiş var ya, bunu boyamak aşırı keyifli olur şimdi. Ne yazıyorsun acaba? Renkler beni benden aldı. Ay çok güzel. Tag, tac, tas.
Taso. Her renkten yapacak mısın? Gerçekten. Bu gördüğünüz kalem kutu aslında bir kasa gibi. Pinini girmediğin sürece açamıyorsun. Ne alaka ya? Bu kadar da olmaz sanki. Aynası var içinde, hesap makinesi var. Vay be. Aa, bunun üzerine hem de yazı da yazabiliyorsun. Tahta gibi. Ha, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Sanırım bu laptop, evet. Koyma şeyi, standı. Bu güzel oluyor ya. Bende de var bundan. Özellikle ders çalışırken şöyle bakmak yerine böyle bakıyorsun. Güzel oluyor. Yalnız benim kesinlikle şöyle bir koleksiyona ihtiyacım var. Sanrio karakterlerine bayılırım. Net böyle bir şeye ihtiyacım var ya. Şu an okula başlamak istiyorum bunları alıp. Hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüm var ya, ne güzel bir şeymiş. Neden bizim zamanımızda yoktu bundan? Zarf mı? Ne garip bir zarf böyle. Ha, içine kalemlerini koyabiliyorsun. Aslında kalem tıraş gibi bir şey. Birbirlerinin karışmasını önlemek için. Kullanışlılık açısından çok iyi. Ben kendime planlamayı ve programlamayı çok sevdiğim için kesinlikle böyle bir şeye ihtiyacım var mesela. Günlük hayatımı da düzene sokmak için kesinlikle böyle bir şeye ihtiyacım var. Nerede satılıyor acaba? Almalıyım bunu. Bir zımba var ve şu an çok garip bir zımba. Bunu parçalayabiliyoruz. Ha, oraya koyuyorsun, aynı zamanda onu oradan istediğin gibi zımbalayabilmen için bu. Ay bu çok iyiymiş. Bazen böyle ortayı falan zımbalayamıyorsun. Harbiden iyiymiş bu bak. Bu da bir not kağıdı falan herhalde. Ne tatlı bir oda burası. Masanda şöyle şeyler oldukça ders çalışmam olasılığın sıfır. Bu arada okulunuz başladı. Ne hissediyorsunuz yorumlara? Bu bir tükenmez kalem, evet. Böyle bir kalemim vardı benim. Aynı zamanda ucu da şey sanırım lazerli, evet. Öyle mi? 64 GB mı? Aa, lazerli değil, USB'li bir şey bu. Aa, ne garip. Aynı zamanda bir sürü farklı renkler de koyabiliyorsun. Müzik dinleyebiliyor musun? Nasıl ya? MP3 mü bu? Ay bayağı güzelmiş bu. Bundan ihtiyacım var. 180 farklı renkli bir kuru boya koleksiyonum mu var? Of, hepsi o kadar güzel ki bununla aşırı güzel resimler yapılır var ya. Bu da yine bir dosya ama küçük bir dosya. Bu arada mousepad'ine bittim. Kromeli. Bana da verir misin lütfen? Nereden buldun onu ya? Aşırı güzelmiş. Bir sürü sticker dosyası. Aa, küçükken benim de vardı. Senin de küçükken sticker dosyan var mıydı yorumlara? Varsa bendensin. Evet, şu an uzaylılar geliyor. Ha, <laughs> çok tatlı bir şey. Açarları toplamak için tasarlanmış bir uzay gemisi ihtiyacım var. Aa, bu da yine geçenki gibi kocaman fosforlu kalemler mi yoksa? Sallıyoruz ve renk öyle mi geliyor? Aa, işte çok güzel. Yeni açılan kalem mi ve rengin o doygunluğu nedir? <gasps> Ay çok güzel.
Ne güzel. Bayağı resim yaptın sen. Harry Potter'lı bir şey. Not defteri ve kalem. Evet. Kuş tüyünden hem de. Bu da garip bir silgi ama işte buna kesinlikle küçüklüğümde ihtiyacım vardı. Az mı silgi tozunu böyle yapa yapa buralar aşınmadı ya. Bu silgi aynı zamanda silgi tozlarını toplayabiliyor. Kromili jel kalemler mi? Evet, ihtiyacım var. Dekoratif bantlar. Bunlardan alıp aslında defterlerinizi çok güzel şekilde getirebilirsiniz. Bu kalem kutunun içine kalemlerinizi düzenli bir şekilde koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda kalem açacağı yeri çıkıyor. O ne? Aa, minnacık postitlerinizi falan koyacağınız yer de var. Aynı zamanda tahtası bile var. Yazabiliyorsun bir şeyler. Hepsini istiyorum ya. Ya bana kromili demeyin. Kromili minnak bir sırt çantası mı bu? İçine silgilerini, ataşlarını falan koyarsın. Minnacık kromili stickerlar, kartpostallar. Ya çok güzel. Bayıldım. Not defterinin güzelliğine bakın ve kaleminin. Bu bir kalem kutu ama aynı zamanda içini açtığın zaman tahta olarak kullanabiliyorsun. Aynı zamanda kitap okuma standı mı? Özellikle test çözerken bu zamanlayıcıya bence hepimizin ihtiyacı var ya. Zamanlı giriyorsun ve hızlı bir şekilde paragraf soruları çözmek için muazzam. Bu da silgi tozu toplayıcı değil mi? Evet. Masandaki pislikleri temizliyor. Harbi çok tatlı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte ihtiyacınız olduğunu hiç bilmediğiniz okul malzemelerine baktık. Sizin bu okul malzemelerinden hangilerine ihtiyacınız vardı? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.